Fyodor Mihayloviç Dostoyevski. Çocukluğunu sarhoş bir baba ve hasta bir anne arasında geçiren Dostoyevski, annesinin ölümünden sonra Petersburg'daki mühendis okuluna girdi. Babasının ölüm haberini de burada aldı. Okulu başarıyla bitirdikten sonra istihkam bölüğüne girdi. Bir yıl sonra istifa ederek buradan ayrıldı. Ordudan ayrıldıktan sonra edebiyata yönelen Dostoyevski, ilk kitabı İnsancıkları 1846 yılında yayımladı. Bu eserin ardından yazdığı kitaplarla beklediği başarıya ulaşamayan Dostoyevski'nin umudu kırıldı ve politika ile ilgilenmeye başladı. 1849 yılında devlet aleyhindeki bir komploya karıştığı iddiasıyla tutuklandı. 4 ay hapishanede kalan Dostoyevski, kurşuna dizilmek üzereyken diğer 8 tutuklu arkadaşı ile affedildi. Cezası 4 yıl kürek, 4 yılda adi hapse dönüştürüldü. Cezasını çekmek için Sibirya'da bulunan Omsk cezaevine gönderildi. Burada geçirdiği 4 yılın ardından er rütbesiyle hizmete verildi. Subaylığa kadar yükseldi. 1857 yılında Maria ile evlendi. 5 yıl boyunca görev yapan Dostoyevski, 1859 yılında özgür bırakıldı ve Petersburg'a yerleşti. Petersburg'a döndükten sonra Ezilenler ve Ölüler Evinden Anılar adlı eserlerini yazdı. Kardeşiyle birlikte 2 dergi çıkardı. 1862'de arzuladığı Avrupa seyahatini gerçekleştirdi. Sara nöbetleri ve kumar bağımlılığı yüzünden maddi açıdan darlığa düştü. Bu dönemde Yeraltından Notlar, Suç ve Ceza, Kumarbaz, Budala, Ebedi Koca ve Ecinniler gibi eserleri yazdı. Eşinin ölümünden sonra sekreteriyle evlendi. Yeniden borçlandı ve kumarhanelerde gezmeye başladı. Kızının ölümünün ardından büyük bir sarsıntı geçirdi. Delikanlı, Bir Yazarın Günlüğü ve Karamazov Kardeşler adlı eserlerinde yazarlık hayatı boyunca konu edindiği temaları yeniden ele aldı. Karamazov Kardeşler adlı yapıtı 3 yılda bitiren Dostoyevski bir ciğer kanamasıyla yatağa düştü ve 28 Ocak 1881 tarihinde öldü. Dostoyevski için 31 Ocak 1881 tarihinde yapılan cenaze töreninde yaklaşık 30 bin kişi tabutun arkasından yürüdü. Dünya edebiyatını en çok etkileyen ve en çok okunan yazarlardan biri olan Dostoyevski'nin eserleri 20. yüzyıl düşünürünün fikirlerini derinden etkiledi.